Vurdun yavaş. Bir, iki. Bak. Bir daha yapsana. Git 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 git, geriye git, geriye git, geriye git. Attın. Aldık. İkincisini attın. Bak şimdi. Hatayı görüyor musun bak? Aldığı attık. Tamam, eyvallah, düz bıraktık. İkincisini attık. Şu ayağı böyle yapsan dahi topuk yere değmeyecek. İkinci baldığı attın. Dönüş olduğu için ne yaptık? Pençe. Tak tak. Sen topu yere bırakıyorsun, dengeni alt üst ediyorsun. Anladın mı? Geç. Bir daha boşa at. Bir, iki. At. Bir, iki. Evet. Bu işte. Ayağı yere koyar koymaz vücuttan, omuzdan beraber hop. 360 derece dönüyorsun zaten. Hazır.